Ağam, izin ver. Alnının ortasına kurşunu sıkayım.
Yaklaşma lan! Yaklaşma! Yaklaşma!
Mehmetcan! Mehmetcan! Gel!
Ayrıl, ayrıl!
Sakin ol, beyim, sakin ol, bey. Bey, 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 sakin ol, sakin ol, bey, sakin ol, bey, bey,
Adam sayacak.
Oğlum gebertirim lan seni!
Bey, Bey.
Sağ!
Ayrıl, kaldır şunu. Dede. Kaldır şunu, kaldır. Geçmiş olsun ha. Bana bir şey bırakmamışsın. Hayrola, eşimde gözün mü var?
Yok canım komiserim ya. Yani bizimki öyle canı yanan eşek, küheylanı geçer ya, o hesap işte.
Taksi mi tutacağız?
Yok, Ali araç gönderecekti.
Ha.
Bülent Bey, benim.
Derhal bir taksi bulalım. Taksi, taksi, taksi.
Dur karıcığım bir dakika ya. Önce bir otel falan bulsaydık.
Otel mi?
Evet.
Ya ne yapacağız otelde Adnan? Çıldırtma beni, ne yapacağız otelde?
Nurcuğum otelde ne yapılır? Ya soyunup dökünürdük, şöyle bir duş alırdık, rahatlardık yani.
E maşallah sana. Ben hayatımda senin kadar rahat adam görmedim. Sen git otele, tamam mı? Duşunu filan alırsın. Ben derhal torunumu ve o yarım akıllı kızımı alıp ilk uçakla vın İstanbul'a. Taksi!
Hey Allah'ım ya Rabbim. Buyurun efendim, buyurun.
Şimdi gel.
Nereye beyim?
Başkanlık sarayına.
Ah buyur, başkanlık sarayı nere?
Kaç tane başkanlık sarayı var? Barzani'nin başkanlık sarayına.
Bir dakika babacığım. Beyefendi, biz Mehmet Ağa'nın konağına gideceğiz. Söylediklerine göre güya burada herkes onu tanıyormuş. Siz biliyor musunuz?
Bilirim bilirim. Mehmet Ağa buranın en büyük ağasıdır. Hadi benim güzel kızım çalış. Bak Mehmet Ağa'ya gideceğiz. Ağanın misafirlerini bekletmeyelim.
Hayda hoppa! Ay delireceğim ya. Hep mi bizi bulur bunlar?
Çalışır çalışır sabret.
Götürün bunları merkeze.
Komiserim, düğüne bekleriz.
İnşallah ha. İnşallah.
Aslan oğlum benim. Nasıl vurdun adamı ama?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.